Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Anadolu Hayat Emeklilik A N H Y T koduyla Borsa İstanbul'da işlem gören hissemiz dört yüz otuz milyon lira sermaye, öz sermayesi ise üç nokta üç yüz seksen sekiz milyar lira olan Anadolu Hayat Emeklilik hissemiz adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar, emeklilik sektörü biraz daha ön planda olup bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye'nin ilk hayat sigortası şirketi olarak faaliyete başlamış. Halka açık ilk, ilk emeklilik şirketi olarak hayat sigortaları ve bireysel emeklilik sistemi toplamında Türkiye'nin en büyük fon yaratan özel sermayeli şirketi olduklarını belirtmişler. İstanbul'da bulunan genel müdürlüğümüzün yanı sıra İstanbul, Ankara, Adana, Bursa, İzmir, Kocaeli, Antalya, Trabzon ve Diyarbakır'da bölge satış müdürlüklerinin olduğunu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki şubelerinden ve direkt satış ekibi olarak sayısı üç yüzü aşan acentemiz ve Türkiye İş Bankası ile Türk Bankası'nın yaygın şube ağı, ağı ile gelecek beklentilerimize ve bugünkü koşullarımıza en uygun bireysel emeklilik ve sigorta ürünlerini değerli müşterilerimizle buluşturmaya ilk günkü heyecanımızla devam ediyoruz demişler. Şimdi baktığımızda ne var ürünleri? Aslında çok hani basit şeyler. Bireysel emeklilik, otomatik katılım, hayat sigortaları, ferdi kaza sigortaları, bu tarz şeylere bakıyorlar arkadaşlar. Gelecekle ilgili planlamak isterseniz zaten internet sitesine girip buradan kolay bir ürün seçiciden kendilerinize, kendinize bir gelecek için plan yapabilirsiniz. Avantajlı B E S sepetinden vergi avant-, hesaplı vergi avantajları var. Yani gayet, e, kişiler için, şirketler için kolaylıklar sağlayan bir şirket görünüşte. Peki biliyorsunuz adından da anlaşılacağı gibi zaten bu sektörde iki tane hisse var. Emeklilik sektöründe Anadolu Hayat ve AGESA. Anadolu Hayat beş kırk yedi F K iki yirmi P D D ile fiyatlanıyor. Baktığımızda sermaye arttırma ve temettülere baktığımızda en son arkadaşlar yüzde dörtlük bir bedelliği iki bin on altı yılında vermiş. Ondan önce aslında iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on üç düzenli olarak vermiş. Ondan sonra kesmiş arkadaşlar ve düzenli olarak temettüye dönmüş diyebilirim. Şu anda da Mart'ın yirmi sekizinde bir nokta sıfır dört kuruş net bir temettü dağıtımı yapacak. Öncelikle yatırımcısı olan arkadaşlara bol bereketli olsun diyorum. Bol kazançlar getirsin inşallah. Teknik analiz kısmına geçecek olursak neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar şimdi Anadolu Hayat Emekliliğimiz. Şuradaki ben eski çizimleri kaldırıyorum. Görüntüyü biraz daha netleştirmek adına. Aslında bizim şurada bir kanalımız vardı. Gördüğünüz kırmızı çizgi arkadaşlar. Üst trend kanalına biz daha önce Aralık iki bin on yedi ve Temmuz iki bin on sekizde temas etmiş. Ondan sonra iki bin yirmi birde temas etmiş. Yukarı yönlü kırılım gerçekleştirmiş ve tekrar aşağıya tekrar düşmüştük hacimli bir şekilde. Ama şu andaki durum gereği artık bu kırmızı trend çizginin üzerinde fiyat kendini stabile bağlamış diyebilirim. Yani ben diyor ki bundan sonra hareketlerimi bu trend çizgisinin üzerinde yapacağım.
Buradan da bir yükselen trendimiz iki bin yirmi yılından beri oluşan bir yükselen trendimiz var aslında bizim burada. Anlık olarak da o yükselen trendimizin dip seviyesi on beş doksan yedi seviyeleri diyebilirim. Bu tabii ki zaman geçtikçe trend çizgimiz yukarıya doğru kayacağı için fiyat birazcık daha değişebilir. Ama şu an için güncel olarak on beş doksan yedi bizim trend çizgimizin dibi. Biraz daha grafiğimizde yakın zaman dilimlerine gidersek günlük zaman dilimine geçiyorum hemen. E, hacim düşüşünü zaten görüyorsunuz şu aşağıdaki kutulardan da hacim düştüğü için bununla eşdeğer fiyat hareketimizde aşağı yönlü düşüş trendi başlatmış bulunmakta. Arkadaşlar düşüş trendimiz ne zaman biter? Ee, açıkçası ne zaman şu düşen trendi yukarıya doğru kırarsak, yani şurada bir kırılım gelirse, şu anda birazcık da bu trendten aşağı doğru uzaklaşıyoruz. O yüzden öncelikle şu desteği konuşmak daha mantıklı geliyor bana. on altı on bir, on altı bu seviyeler kısa vade desteğimiz arkadaşlar. Zaten ana trend desteğimiz de dediğimiz gibi on beş doksan yedi idi. Yani bu zaman dilimlerinde on beş doksan yedi ile on altı on arası güzel iki tane destek seviyemiz var bizim. Buralardan yeniden maliyetlenilebilir. Çünkü iki tane kuvvetli desteğimiz bizi buralarda karşılayacak. Ne zaman şu çizgimizin rengini değiştiriyorum, mavi yapıyorum. Mavi çizgimizin üzerinde bir fiyata oluşum görürsek ondan sonra işlemlerdeki buradaki hacimler de yavaş yavaş toparlanmaya başlar ve artık yukarı yönlü yeni hedef belirleyebiliriz. Peki bu hedef ne olur derseniz arkadaşlar şurada oluşturduğu yeniden bir tepe noktası var. Bakın buradan yukarıya doğru gittiğinde her yükseliş senaryosu başladığında biz yukarıdaki şu kanalı tekrar test etmeyi bekleriz. Yani fiyat şöyle bir şey yapabilir. Bakın gördüğünüz gibi dip tepe, tepe, dip, dip, tepe, dip, tepe. Şimdi tekrar dibe iniyoruz. Buradan tekrar yukarılara yirmi sekiz otuz T L fiyatları hiç de uzak değil arkadaşlar. Şu an kanal içindeki hareketimiz gayet güzel. O yüzden dibe yaklaştığı zamanlarda şuralardan yeni alımlar yapılabilir. Burada dediğim gibi iki tane kuvvetli destek noktamız var bizim. Buralardan alım yapılabilir. Yani fiyatımız biraz daha geri çekilme yaparsa benim için daha sağlıklı olur. Ben şuraya bir temas beklerim açıkçası. Ondan sonra da alıp birkaç ay bekleyip yukarı yönlü hareketlerinde kademeli olarak tabii ki sizler de mal boşaltabilirsiniz. Çünkü bu seviyelerden maliyetlenen birisinin otuz T L hissesinin gitmesi demek yüzde yüzlük bir getiri demek. Hiç de az bir getiri değil ki, e, hissede bu şu anda bu potansiyel var. Kanal içinde hareketimiz devam ediyor. Hareketli ortalamalara baktığımızda bir şey söyleyebilir miyiz? Önce onu değerlendirelim.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şimdi bizim şuradaki yeşil çizgimiz, yeşil hareketli ortalamamız iki yüz günlük hareketli ortalama. Fiyat iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaşmaya başlamış. Genelde sert hareketlerle bunların altına bir inmek isterler. Eğer zaten iki yüz günlük ortalamanın altında kapanış yaparsa o zaman şuradaki bizim e, yükselen trend çizgimiz devreye girer. Buraya kadar bir saklan, sarkma kesinlikle beklerim ben. Altında kapanış yaparsa. Yapmazsa yine on altı seksenlere bir fitil atıp tekrar yukarı yönlü dener. Şuradaki yüz günlük, elli günlük ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerine geçemediği sürece, neden geçemediği sürece diyorum. Şurada bir bakın. Şurada fiyatımız hareketli ortalamalarımızın üzerine atmış. Attıktan sonraki şu yükseliş ivmesine bir bakın. Buradan yukarıya yaklaşık yüzde doksanlık bir getiri sağlamış. Yani fiyatımızın hareketli ortalamaların üzerinde olması çok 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 önemli kısa vade için. Güzel bir momentum yakalayıp güzel bir kar getirisi elde edebiliriz. O yüzden önemli. Yani şimdi iki yüz günlük ortalamaya yaklaştıkça ve altına düştükçe buralardan kademeli alım seviyeleri gayet uygun. iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıktığında yavaş yavaş hacimlenme başlar. Daha sonra elli günlük, yüz günlük ve yirmi bir günlük ortalamanın üzerine çıkarsak işler değişir arkadaşlar. Ondan sonra işte yaslanın arkanızı dediğimiz olaylar yavaş yavaş başlar. Bunu hacim de destekler. Daha sonra para kazanmaya, sağlıklı bir şekilde para kazanmaya herkes başlar arkadaşlar. Teknik olarak e, görünüme baktığımda dediğim gibi aslında gayet güzel bir görüntü mevcut. Neden gayet güzel bir mevcut, görüntü mevcut? Şimdi kalkıp da tabii ki e, şu kanalın tepesinden arkada alanlar yirmi beş liradan yirmi dört liradan alan arkadaşlarımız mutsuz. Onlara bir şey diyemeyeceğim ama e, çok tepeden yakalanan arkadaşlar için maliyet düşürme bölgesine doğru yaklaşıyoruz. Buralar maliyet düşürmek için gayet uygun arkadaşlar. O yüzden buralardan maliyet düşürmek çok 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 mantıklı geliyor bana. Şimdi e, biliyorsunuz bir deprem felaketi geçirdik. Genelde insanlarımız sigorta şirketlerine biraz olumsuz bakıyor. Neden? İşte doğu tarafında çok fazla e, zarar olacağını düşünüyorlar. Tabii ki bunun bir zarar kısmı olacak ama bir de bunun e, iş bakımından bir artış, bir verimlilik süreci de olacak. Sigorta yaptırmayan kişiler bile artık sigorta yaptırmaya çalışacak. Çünkü enflasyon oranında ürünler çok pahalandığı için insanoğlu öncelikle can yerine malını düşünüyor. E, arabalarına, evlerine sigorta yapmayan insanlar bile sigorta yaptırmaya başlayacak. Bunun bir de bu taraftan düşünmek lazım. E, kısa vade bakmamak lazım bu işe. Gördüğünüz gibi şimdi şuradan bir tepe bir dip yapmış hissemiz. Bunu ne kadarlık bir sürede yapmış hemen bakalım. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında bir dip yapmış. Ondan sonra iki bin yirmi iki yılında tam bir yıl sonra yüzde yüzlük bir getirisi getirmiş. Yani iki bin yirmi bir yılında yaptığı tepeyi daha sonra dip olarak test ettiği yer Ekim ayı. Ekim'den sonra arkadaşlar dip seviyesinden sonra Ekim'den Ocağa kadar dört aylık bir sürede hemen hemen yeni bir tepe getirmiş. yüzde seksenlik bir getiri getirmiş. Şimdi biz dibi yakalamaya çalışıyoruz. Şurada üç dört ay dişinizi sıkıp güzel karlar kazanabilirsiniz.
Tabii ki diğer analizleri, diğer çalışmaları siz de yapın. Siz de mutlaka araştırmalarınızı yapın. Ben size sadece şahsi görüşlerimi aktarmaya çalışıyorum. Anadolu Hayat Emeklilik hissemizde bir potansiyel var. Şu trend çizgisinin altına sarkmadığı sürece. O yüzden güzel bir şekilde takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar hissemizle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup, beğeni atıp, yorum yapıp kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlı günleriniz olsun.